Yemek adasına ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle tadı damağınızda kalacak çok lezzetli, harika zeytinyağlı yaprak sarması yapacağız. Öncelikle tenceremi yarısına kadar su doldurdum. Yaprak kaynatmak için kaynamaya başlayınca içine bir tatlı kaşığı tuz kattım ve yapraklarımı içine bıraktım. Sadece 5 dakika rengi dönene kadar kaynatacağız. Bu yöntemle yapıp soğuk sudan geçirip buzdolabı poşetlerine bırakıp buzluğunuza da atabilirsiniz. Taze taze elinizin altında yapraklarınız bulunmuş olur. Bir tavamızın içine bir çay bardağı kadar zeytinyağı kattım ve ince ince doğramış olduğum bir baş kuru soğanı da içine bıraktım ve pembeleşinceye kadar kızartacağım. 2 adet de küçük yeşil sivri biberi ince ince kıydım. Onu da şöyle bir güzel soğanla beraber kızartıyorum. İyice kızardıktan sonra 1,5 yemek kaşığı domates salçası katıyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar çok güzel salçamızı kızartıyoruz.
Evet, salçamız çok güzel kızardı, görüyorsunuz. Artık baharatlarımızı katabiliriz. Bir tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı kadar da kuru reyhanı elimle ufalayarak katıyorum. Bir tatlı kaşığı yeni bahar kattım. Karıştırıyorum. 2 tatlı kaşığı acı pul biber katıyorum. Siz istediğiniz miktarda katabilirsiniz baharatları. Tatlı kaşığının ucunda da kimyon kattım. 1,5 tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu kattım. Siz istediğiniz miktarda tuzunu katabilirsiniz. 1,5 su bardağı yıkamış, süzmüş olduğum pirincimizi katıyorum. Ve 1 su bardağı kadar su da ilave ettim. 2 taşım kaynatacağım. Tamamını pişirmiyoruz. Tatlı kaşığının ucunda karabiber kattım. Yarım demet maydanozu da ince ince kıydım. Suyu çekince maydanozlarımızı içine ilave edeceğim. Evet, maydanozlarımızı da katıyorum. Artık ocağın altını kapatıyoruz. Çok lezzetli, harika bir sarma içimiz hazır oldu. Evet, şimdi artık yapım aşamasına geçebiliriz ama önce arzuya göre bir yemek kaşığı kadar da nar ekşisi katıyorum. Sarma içinin lezzetine lezzet kattık şu anda. Harika bir iç harcımız oldu. Artık sarabiliriz. Tenceremin altına yeşil erik yaydım. Evet, bu şekilde yeşil eriklerden yaydım. Ve yapraklarımızı ister elinizde isterseniz bir tepsinin içinde elinizden geldiği kadar ince ince saralım. İçlerine sadece bir tatlı kaşığı iç harcından katıyorum.
Poşetle de sarabilirsiniz. Daha ince oluyor, daha sık oluyor. Ben bu şekilde pratik, hızlıca yapıyorum. Yaprak veya sarma sararken dikkat etmeniz gereken, annem hep söylerdi. Asla üzerinde pirinç taneleri olmamalı. Evet, dış yüzünde asla pirinç taneleri bulaşmamalı. Böyle sıkıca saralım. Şu anda mevsimi bol bol yaprak sarmasını alıp yapraklardan basabiliriz. Buzlukta saklayabiliriz. Evet, isterseniz bu yöntemle elinizle de sarabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde. İç harcını az koyalım. Sumağım da kaynıyor. Bir su bardağı sumağın üzerine 2 su bardağı su kattım, kaynattım. Çok güzel, ekşili, lezzetli bir yaprak sarmamız olacak. Evet, bu şekilde düzgünce yerleştirelim. Üzerine ben yeşil erik de katıyorum. Aralarına da kattım. En alt katına da yeşil erik kattım. Annem bu şekilde yapardı. Çok lezzetli olurdu. Özellikle bahar aylarında yeşil erik çıktığı zaman, yaprak sardığı zaman yeşil erik yayardı altına üstüne tencerenin. Bu şekilde bir elimde kamera olduğu için yakından göstermek istediğim için sumak suyunu da üzerine döküyorum. Kaynadı, ekşisini verdi. Evet. Çok lezzetli, çok ekşili, harika bir yaprak sarmamız olacak. Üzerine çıkana kadar su katıyorum. Kapağını kapatıyorum. Önce yüksek ateşte, sonra kaynamaya başladıktan sonra yarım ateşte altını kısarak ağır ağır pişmesini bekliyorum. Ara ara da kontrol ediyorum. Dip tutmaması için. Bakıyorum hala var, daha pişmemiş. Ama kapağını artık kaldırabilirim üzerinden. Çünkü artık dağılmaz.
Görüyorsunuz, harika yaprak sarmalarımız oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Lütfen buraya kadar da izlediyseniz eğer bir beğen tuşuna basıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Göz hakkınızı da helal edin. Mutlaka benim yöntemimle deneyin. Harika yaprak sarmalarınız olacaktır. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.